Şimdi bir Skype bağlantısı daha gerçekleştireceğiz değerli izleyenler. Ümit Aktan'la Fenerbahçe ve Galatasaray'ın gündemlerini konuşacağız. Ümit Aktan günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Ezgi, günaydın, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Şimdi ilk olarak teknik direktör konusuyla başlayalım isterseniz. Ya Jorge Jesus olacak ya da İsmail Kartal ve artık pazartesi günü de bu durumun netleşmesi bekleniyor. Peki yani zaten çok konuştuk, çok tartıştık kim gelmeli, kim e, gitmeli diye. E, ama şöyle artılarıyla eksileriyle bir son olarak isterseniz iki e, teknik direktörü de bir masaya yatıralım.
Yani iki arada bir derede kaldı Fenerbahçe bu tercihi yaparken. Mutlaka ki ölçüp biçiyordur ve en sağlıklı tercihi yapacaktır. E, sezonda müthiş bir finish yaşayan e, İsmail Kartal bir anda gelecek senenin hocası olabilecek ışıkları yaktı. Diğer tarafta da e, Avrupa'da etkisi olabilecek, e, oynayacağınız Avrupa Şampiyonlar Ligi önelemesi ve büyük bir ihtimalle tabii umalım inşallah gruplarda ağırlığı olacak bir teknik adamın kenarda durması gibi faktörleri yan yana koyup bir tercih yapıyor. E, Jorge Jesus e, doğru bir tercih olabilir. E, Portekiz dışında Avrupa'da macera yaşamamış olması bir eksi gibi gözükmesine rağmen bir e, teknik adam duruşu, sağlıklı bir duruşu ve e, kenarda böyle ciddi bir teknik adam varmış havasının yansıtılması Fenerbahçe'ye iyi gelecektir diye düşünüyorum. Ve e, Fenerbahçe yapacağı bu hamleyle kadrosunu da revize ederek, yani belli ki Mesut gidiyor artık. Mert Hakan Yandaş'ın e, sitemlerini ben doğru bulmuyorum. E, ama Mert Hakan Yandaş gibi kavga eden orta saha oyuncularda Jorge Jesus'un mutlaka ihtiyacı olacaktır. E, Ferdi'yi kullanacaktır. E, önemli isimlerden omurgayı bozmadan e, Kim Min-jae, e, Altay ve ileride de bilmiyorum Rossi'yi kullanır mı, Serdar, Serdar'ın yanına bir oyuncu montajlarıyla ve bunlar büyük bir ihtimalle Latin oyuncular olacaklar diye düşünüyorum. E, Portekiz'den, Brezilya'dan e, çok daha etkili, daha genç, daha aktif oyuncular bir araya gelip iyi bir takım çıkaracaktır. Dolayısıyla Jorge Jesus'un tercih edileceğine dair e, inancım daha artmaya başladı ve bu tercihin doğru olacağına dair de inancım artmaya başladı. Yani belli ki önümüzdeki sezon çatır çatır muazzam, zorlu ve dedikodusu bol bir lig izleyeceğiz.
Peki şimdi az önce Mert Hakan'a bir parantez açtınız. Bir kez daha e, değinelim isterseniz o konuya. Zira önemli. E, sadece Mert Hakan Yandaş değil, İrfan Can Kahveci'nin de milli takıma alınmaması çok konuşuldu, çok tartışıldı. E, bu sitemleri e, katılmadığınızı söylediniz. Biraz daha açalım isterseniz ve İrfan Can hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani İrfan Can'ın yetenekleri, Mert'in gücü ve oyun içerisindeki aktivitelerini kimse inkar edemez. Tamam. Ama milli takım düzeyi, milli takıma seçici farklı bir şey. Oyun formatlarının içerisinde buna yer yok diye düşünüyorum. Bir de Mert ve İrfan'ın şöyle bir karakter sundular. Son yedi sekiz haftada Fenerbahçe'nin çok işine yaradı bu. Oyun berabere ise, e, çözülememişse düğüm, bu iki oyuncu da müthiş bir kavganın içine giriyorlar. Yani her an kart görebilecek, e, oyunu adrenalini yüksek bir oyun haline getirip kavganın içine giriyorlar. Ha, Fenerbahçe <clears throat> özür dilerim iki sıfır öne geçtikten sonra İrfan'la Mert'e bir bakıyorsun, dünyanın en centilmen iki oyuncusu. Yani galibiyete kadar e, takım içerisinde sıfır sıfır gidecek bir milli maçta her an patlak bir lastikle yola çıkmak zorunda kalan bir arabaya dönebilir milli takım. Bu iki oyuncunun belki bu karakter özellikleri Fenerbahçe'nin çok işine yarayan ama milli takımın işine pek yaramayacak olan karakter özellikleri, bir de oyun formatında oralarda daha aktif, ileriye geriye gidip gelen, topla daha hünerli oyuncuların kullanılacak olması Kuntz'un tercihi. Ama ben olsam İrfan Can Kahveci Mert Hakan'ı alır, milli takım bünyesinin içinde tutar ve bu oyuncuların gücünden eğer gerekiyorsa bir şekilde yararlanmaya çalışırdım. Fakat dediğim bu profiller herhalde Kuntz'u böyle bir tercih yapmaya itti. Söylediğim gibi iki oyuncu da müthiş iki savaşçı ama galibiyete kadar. Galip geldikten sonra dünyanın en centilmen, en zarif iki insanına dönüşüyorlar.
Peki transfer gündemine geri dönüyorum o zaman. Bütün gazetelerde hemen hemen Sörloth atağı şeklinde Fenerbahçe'nin Beşiktaş'ın hatta bir adım önüne geçtiğinden bahsedilmiş Sörloth konusunda. Bu oyuncuyla ilgili zaten Beşiktaş özelinde çok konuşmuştuk sizinle ama Fenerbahçe özelinde neler söylemek lazım? Şimdi Ali Koç Jorge Jesus'un takımı çok yakından izlediğini söylüyor.
Vallahi
Acaba Sörloth'a onay vermiş midir?
bence e, sanmıyorum. Hiç sanmıyorum. E, Fenerbahçe için e, doğru bir ilaç tedavisi olacağını düşünmüyorum Sörloth'un. Oyun formatı açısından ve <clears throat> gelişmesinin durması, hatta hatta gerileyip daha e, böyle etkisini gösterebileceği takımlarda bir etki gösteriyor olması nedeniyle ve oyun şekli itibariyle Fenerbahçe'nin çok fazla ihtiyacı olan bir santrfor tipi olduğunu düşünmüyorum. Yani bir Serdar Dursun'un rakip savunmanın göbeğini meşgul eden ve hırpalayan oyun tarzı Sörloth'ta yok. Sörloth boş arazi oyuncusu. Ha, Şampiyonlar Ligi'nde içeride oynarsanız, yani geçen seneyi düşünelim, Galatasaray'ın Marsilya Lazio maçları mantığında oynayacak bir Fenerbahçe'nin işine çok yarayabilir. Ama Fenerbahçe'de bu mantıkta oynayan bir takım değil, bir anlayış yok. Jorge Jesus bunu sağlayabilir mi bilmiyorum. Dolayısıyla Sörloth'un Fenerbahçe için doğru bir tedavi yöntemi olduğunu düşünmüyorum ileri hattı için. Oraya daha başka formatta, yani e, golcü diyebileceğimiz, iyi forvet başka bir şey, golcü başka bir şey. Golcü o e, tehlike konisinin içerisinde topu yakaladığı zaman içeriye dürten oyuncudur. Şevçenko'dur, Ahmet Dursun'dur. Yani bu tür formatları olan insanlar golcüdürler ve bulundukları yer itibariyle topu içeriye atarlar. Siz hiç Şevçenko'nun kalkıp iki kişi geçip röveşata atıp gol attığını görmüş müydünüz? Hayır. Topa tık diye dokunur ve golü yapar. Sadece rakip savunmadan ve kaleciden önce hamlesini yapar. Dolayısıyla Sörloth öyle bir oyuncu değil. Fenerbahçe'nin de e, gelecekteki oyun planı içerisinde çare olacak bir oyuncu değil. Bence Sörloth pazarlaması İspanya'da gittikçe düşmüş olan ve kariyeri zedelenmeye başlamış olan Sörloth'un <clears throat> bir menajer oyunu olarak Türkiye'de bakın bu kulüpler istiyor, bu adamı alın deyip tekrar e, Almanya, Hollanda e, gibi takımlardan veya İspanya'da bir başka takıma gibi pazarlama yöntemi olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'nin de bu hataya gireceğini hiç sanmıyorum.
Peki bir de Beşiktaş'la Fenerbahçe'yi yine karşı karşıya getiren ya da getirecek ismin Abdülkerim Bardakçı olması bekleniyor. E, ne dersiniz Abdülkerim Bardakçı için de Konyaspor'un kapıyı beş milyon euro civarından açtığını biliyoruz. Gerçekleşebilir mi böyle bir e, transfer ya da olmalı mı?
Şimdi olmalı. E, iki takım içinde, hatta üç takım içinde, hatta her takım içinde Abdülkerim Bardakçı sol ayaklı bir stoper, e, topu doğru başlatan, doğru yerlerden başlatan, bilekleri çok iyi ve aynı zamanda gidip de kafa golleri üretme konusunda da pek mahir bir oyuncunun büyük takımların savunmasının içerisinde oynama ihtimali çok yüksek. Şimdi Marcao için on beşler falan telaffuz ediliyorsa sol ayaklı stoper Abdülkerim için beş milyon euro çok az. Hemen kapıp almaları lazım. Çok ihtiyaçları var bu oyuncuya. Hem e, Fenerbahçe'nin, hem Beşiktaş'ın, hem Galatasaray'ın beş milyon euroya da az koymuşlar e, Konya yönetimi. E, koparılıp alınabilecek bir rakam oluşmuş. Bence çok yetenekli. Hemen alınıp e, yani Tisserand'ın üstünde, Kim Min-jae ayarında belki üstünde, Szalai'den daha iyi bir sol ayağı bir Türk oyuncu olarak yedi artı dörde de uyum sağlayacak bir Türk oyuncu olarak takıma monte etmiş olursunuz Fenerbahçe açısından. Beşiktaş açısından Vida gidiyor. Bir de artık e, son kullanma tarihini geçti. Wellington canlı bomba. Montero ile nereye kadar gidersiniz? Oraya bir sol ayaklı stoper Abdülkerim Bardakçı çok fazlasıyla yakışır. Galatasaray'da zaten e, Alparslan'la istediği verimi alamadı. Marcao'nun da gitme ihtimali var. O zaman e, Tam oraya ilaç olacak Türk oyuncudur. yedi artı dört bir an önce açıklanması gereken bir durumdur. Takımların da stratejilerini buna göre belirleyecekler ama ilk hedef Abdülkerim Bardakçı olmalı. Ben hala düşünüyorum Konya niye beş milyona e, serbest kalır, alınabilir maddesini sıcak tuttu. Bence Abdülkerim Bardakçı'nın şu anda Türk futbol piyasasındaki değeri sekiz on milyon euro arasındadır.
Ama tabii o e, parayı verecek kulüp Türkiye'den özellikle çıkmayacaktır muhtemelen.
Belli olmaz. Niye? Öyle isimler var ki şu anda gazete sayfalarında, televizyonlarda sekiz on milyon euronun üzerinde isimler havada uçuşuyor. Herkes alıyor bu isimleri göğe. E, geliyorlar. O zaman bir Abdülkerim Bardakçı'yı Türk olarak oraya sokmanız tutma ihtimali, yani uyum sağlama sıkıntısı yaşamayacak bir ismi koyuyor olmanız çok daha mantıklı.
Peki.
Bence çok ucuz.
Peki. Ümit Aktan çok teşekkürler yorumlarınız için. Güzel bir gün diliyorum size.
Ben teşekkür ediyorum. İnşallah iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Evet, dün akşama gidelim. doksan A programında neler konuşulmuş gelin birlikte bakalım. Saat başında stüdyo konuğumuzla buradayız.